gözlerimizde senden kaçır doğum Bazen sessiz, sedasız, ipekten kanatlar var. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en sevdiğim batlarla. Adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla. Yüreğimin başına noktalar var, hatlar var. Baş başa kalıyorum sonunda hey hatlar var. Söz de fenden haceli, dolu düzgün atlar da. Ne olur, ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni. Sonra dirilt kendini. Çarpsan kara sevdaya en azından yüz binle. Nasıl bağladığımı anlarsın kemerlerine. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle. Ama her defasında geri döndüm dön. seninle. Hangi düğüm çözülür? Nazlı'da sitemle, kinle ne olur bir gün bir kapında olsun diye. Şaşırdım, kaldım işte. Bilmem kinemsin. Bazen kız kardeşimsin. Bazen öp öz annemsin. Sultanım susunca. Konuşunca kölemsin eksilmeyen çilensin. Orada ufuk çizgim, burada yadım yörensin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairesin. Çaresiz Belki yersin. Belki, belki.